Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber Microsoft Excel konular arasında yer alan hızlı erişim araç çubuğu ve durum çubuğundan bahsedeceğiz. Nedir bu hızlı erişim araç çubuğu? Arkadaşlar ilk olarak onu göstermek istiyorum. Microsoft Excel programının en üst tarafında bulunan e, kısma biz hızlı erişim araç çubuğu diyoruz. Şimdi burada neler var onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın en sağ köşede üzerinde çarpı olan bir buton var. Ne işe yarıyor? Kitabımızı, sayfamızı, penceremizi kapatmaya yarıyor. Onun hemen yan tarafında küçük iki tane pencere var. Küçük iki kutucuktan oluşuyor. Bu da bir önceki e, sayfa görünümüne getiriyor. Tıklıyorum. Bakın bir önceki böyleymiş. Tekrar tıklayınca tam ekrana gelecek. Onun hemen yan tarafında simge durumuna küçültmek için bir alt simge durumuna indiriyor. Görüyorsunuz. Sonra tekrardan aşağı programdan açabilirim. Onun hemen sol tarafında kitap bir Microsoft Excel yazıyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Buradaki kitap bir benim e, Excel kitabımın adı. Ben bunu kaydettiğim zaman buradaki isim değişecek. Hemen kaydediyorum. Dosyadan kaydet. E, masaüstümü seçeceğim. Buraya da örnek yazdım. Kaydettim. Gördüğünüz gibi hemen e, kitap bir adlı e, dosyam ne oldu? Örnek adında olmuş oldu. Burada çalışmış olduğum dosyanın adını görebilirim. Onun hemen sol tarafında şurada kısa yol işlemlerimiz var bizim. Bunlardan birincisi eğer üzerine disket varsa kaydetmeye yarıyor. Diğer bir kısa yolu da üzerine geldiğinde görüyorsunuz zaten C T R L S kısa yolu kaydetmeyi yapıyor. Hemen onun yan tarafında geri alma ve ileri alma gibi işlemler var. İki tane ok var. Bir tanesi sol tarafı gösteriyor, bir tanesi sağ tarafı. Soldaki bulunan yapılan işlemi geri alıyor. C T R L Z'de kısa yolu. Ee, sağ taraftaki bulunan işlem ise C T R L Y ile yenile, yineleme, yani ileri al demek aslında. Yapılan işlemi ileri almak için de C T R L Y'yi ya da buradaki oku kullanabilirsiniz. Peki buradaki hızlı erişim araç çubuğuna arkadaşlar başka kod eklenemez mi? Tabii ki eklenir. Hemen şuradaki küçük o aşağı tarafı gösteren üçgene tıklıyorum. Buradan istediğiniz komutu seçtiğiniz zaman hızlı erişim araç çubuğuna otomatikmen ne yapacak? Eklenecek. Mesela aç. Gördüğünüz gibi. Ya da bir tane daha yeniyi koyayım mesela, yeni dosya açmayı. Gördüğünüz gibi. Ya da var olanı kaldırmak için ne yapacağız? Açı tekrardan kaldırdım. Gördüğünüz gibi aç kalktı. Sadece buradaki kodlar mı? Hayır. Diğer komutlara tıklayıp buradan istediğiniz komutu sağ tarafa sürükleyerek ekleyebilirsiniz. Mesela ee, şuradan bir tane seçelim. Atıyorum.
Dosyadan resim ekle. Üzerine çift tıklayabilir ya da buradan seçili hale getirdikten sonra ekleye tıklamanız yeterli. Sağ tarafa taşımanız gerekiyor. Tamam dediğiniz anda gördüğünüz üzere dosyadan resim aktarımı otomatikman buraya eklenmiş oldu. Nereden yaptık bunu? Burada küçük oka tıkladık. Diğer komutlara tıkladık. Buradaki kodlardan istediğimizi sağ tarafa sürüklememiz, eklememiz yeterli. Şuradan popülerliğini değiştirebiliriz. Atıyorum makrolarla ilgili kodlar ekleyeceksek ya da sayfa düzeni ile ilgili kodlar ekleyeceksek buradaki düzene göre de, e, içeriği değiştirebiliriz. Kodlarımızı kolaylıkla bulabiliriz. Şimdi burayı iptal ediyorum, kapattım. Buraya hızlı erişim araç çubuğuna kodlarımızı eklemiş olduk. Şimdi geldik durum çubuğumuza arkadaşlar. Durum çubuğumuzda sayfanın en altında sayfa kaydırma çubukları, sayfa adlarının bulunduğu kısma biz durum çubuğu diyoruz alt tarafta. Aynı zamanda burada sayfa görünümleri ve uzaklaşma yakınlaşma seçenekleri var. Şimdi hepsini teker teker gösteriyorum. Artıya tıklayınca arkadaşlar sayfamız yakınlaşıyor. Eksiye tıklayınca görüyorsunuz uzaklaşıyor. Buradaki e, simgeden de sağa doğru çektikçe yakınlaşıp sola doğru çektikçe uzaklaşırsınız. Ortada tam yüzde yüz görünümüne denk gelirsiniz. Onun hemen yan tarafında üç tane sayfayı e, görünüm kısım var. Birincisi sayfa ön izleme. Tıkladığım zaman bilgisayardan yazılan çıktı alacağımız zaman bu şekilde çıkacağını gösteriyor. Şuradaki kısım sayfa bir, hemen yan tarafındaki kısım ise sayfa iki olarak çıktı alınacağını gösteriyor. Ortadaki görünüme geldiğimiz zaman kağıt boyutumuza göre gösteriyor arkadaşlar. Şu anda ben A dört boyutunu kullandığım için zaten biraz önceki sayfa ön izlemede de çıktıyı gördük. Ee, sağ taraftaki cumartesi ve pazar sütunlarımız ikinci sayfaya kaldığını oradan görmüştük. Şimdi en soldaki görünüme tıkladığım zaman da Excel açtığımdaki normal görünüm. Daha çok arkadaşlar biz burada çalışıyoruz. Hemen normal görünümü açtık. Devam ediyorum. Sol tarafta köşede bir tane simge var. Bu da makro eklemek için kullanılıyor arkadaşlar. Kısaca hemen buraya tıklayarak makronuzu ekleyebilirsiniz. Bunların haricinde durum çubuğunda neler var onlardan bahsetmek istiyorum. Mesela şuradan herhangi bir veriyi seçtim arkadaşlar. Seçtiğim verilerle ilgili otomatikmen bana bilgiler veriyor. Mesela kırk dört tane sayı seçmişim. İşte bu sayıların toplamı iki bin iki yüz on sekizmiş ve ortalaması elliymiş. Değiştiriyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Buradaki gelen bilgileri nasıl değiştirebilirim? Bunları da değiştirebilirim arkadaşlar. Durum çubuğu üzerine sağ tıklayıp buradan istediğiniz veriyi ne yapabilirsiniz? Alabilir ya da istemediğiniz veriyi de tekrardan silebilirsiniz. Mesela toplamı altı yüz seksen sekizmiş. Yakınlaşma oranım yüzde seksen dokuzmuş. Ortalamam kırk dokuzmuş. E işte numlock'um açıkmış. Caps lock'um kapalıymış. Bu tür bilgileri de buradan görebilirim. Evet arkadaşlar, bir sonraki derste görüşmek üzere.